Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün burçların büyülü dünyasında soluk kesen bir yolculuğa çıkıyoruz. Bazı burçların taşıdığı özellikler adeta birer hazine gibi, çevrelerine ilham ve sevgi saçıyor. Bu özel burçlar, yapılan son araştırmalarla da kanıtlandı. Haydi gelin, en sevilen 3 burcu yakından tanıyalım. 3. sıradaki burcumuz Boğa. Kimi zaman çevremizdeki herkesin içinde bir boğa barındırdığını düşünürüz, değil mi? Sabrın ve sadakatin sembolü olan boğa burçları, yakın ilişkilerde en güvenilir dostlar ve iş ortakları olarak öne çıkıyor. Onların güven veren tavrı, etraflarındakileri kolaylıkla sarmalıyor. Bir boğanın hayatını paylaşmak, gerçek bir hazinedir. İkinci sıradaki yerini alan burç ise Başak. Disiplinleri ve analitik bakış açıları sayesinde her zaman öne çıkan Başaklar, iş dünyasında da mantıklı ve etkili kararlarıyla biliniyor. Onların nezaket ve düşünceli tavırları, çevrelerine pozitif bir enerji yayıyor. Başak burçlarıyla vakit geçirmek, gerçek bir öğrenme ve ilham kaynağıdır. Ve nihayet zirvede yer alan burç, Balık. Sevgi dolu ve empati gücü yüksek balık burçları, en sevilen burçlar listesinin zirvesinde parlıyor. Onların içten anlayışı ve duyarlılığı, herkesin yanında olduğunu hissettiriyor. Bir balıkın dostluğunu kazanmak, gerçek bir ayrıcalıktır. Onlar sadece dinlemez, anlarlar, sadece destek olmazlar, omuz verirler. İletişimdeki ustalıklarıyla herkesi etkisi altına alırlar. Sevgili izleyiciler, Boğanın sadakati, Başak'ın mükemmeliyetçiliği ve Balık'ın derin anlayışla tanıştık. Hangi burcun sizin için en sevilen olduğunu merak ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler, kanalımıza abone olmayı unutmayın.